Robotik cerrahi ile tüp tıkanıklığının açılması. Bilindiği gibi kısırlığın önemli nedenlerinden biri de bizim tuba dediğimiz tüplerin değişik yerlerinden tıkalı olmasıdır. Ya da tüplerin daha önce hastanın çocuk sahibi olmak istememesi nedeniyle bağlanmasıdır. Bu tip hastalarda tüpler robotik cerrahi ile başarılı bir biçimde açılmaktadır. Robotik cerrahinin bize sağladığı avantajlar, bu işleri mikrocerrahi koşullarında yapması, bize 3 boyutlu dokuyu görme avantajı sağlaması ve yine dikiş atarken kolaylık sağlaması, hastanın kanamasının az olması, erken işe dönmesi önemli avantajlarındandır. Robotik cerrahi laparoskopiden üstün kılansa biraz önce söylediğim gibi dikişlerin daha kolay atılması ve çalıştığımız alanın yaklaşık 10 kat büyütülmesi. Çünkü tüpler küçük organlardır ve görüntünün büyük olması gerekir. Bu nedenle robotik cerrahi tüp tıkanıklığı tedavisinde başarılı bir biçimde kullanmaktayız. Bugün literatür verilerine göre, tıbbi literatür verilerine göre robotik cerrahi ameliyatlardan sonra hasta yaklaşık %70 oranında hastalar gebe kalıp çocuk sahibi olabilmektedirler.